Sayın Başkan, teşekkür ederim. Buradan varsa eğer hükümetin vekillerine seslenmek istiyorum. Aynaya bakıyor musunuz arkadaşlar? Samimiyetle soruyorum. Yani siz şu anda içeridesiniz diye sadece size yönelik olarak sormuyorum. Hepinize soruyorum. Devlet kalmadı ortalıkta. Devletin itibarını bitirdiniz. Gerçekten meclisin itibarı da e, bitti. Siyasetin itibarı yerlerde. Gelinen nokta her şeyin tüketildiği bir noktadır. Ve bu eğer sizin içinize siniyorsa, siyasete yeni girmiş arkadaşlara dahil olmak üzere, bundan rahatsız olmuyorsanız, biz artık muhalefet olarak diyecek bir şey bulamıyoruz ya gerçekten. Herkes kendini bu noktada sorgulamalıdır. Aralık iki bin yirmiden itibaren periyodik olarak şunu yaşıyoruz. Ulusal Birlik Partisi kendi iç e, kaynaması, dövünümü, e, istikrarsızlığı sonucunda önce bir başkan çıkarıyor. Ersan Bey'le başlıyoruz. U B P, D P, Y D P hükümeti. Ardından bakan değişikliği, ardından e, Sayın Faiz Sucuoğlu'nu çıkarıyor U B P, D P, Y D P hükümeti. Ardından e, seçim öncesi U B P, D P, Y D P hükümeti, seçim sonrası U B P, D P, Y D P hükümeti, tekrardan Bakanlar Kurulu değişikliği, tekrardan bir e, bakan değişikliği girişimi ve hükümetin gitmesi, ardından tekrardan bir üçüncü Faiz Sucuoğlu hükümeti, U B P, D P, Y D P hükümeti. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, herkes şu anda Ulusal Birlik Partisi'nin iki bin yirmiden bugüne kendi içinde kendi meselesidir ama kendi içinde yaşadığı bu istikrarsızlık, bu çekişme, bu devinim, bu dövünme, bu kaynama nedeniyle memleketin, devletin alt üst olduğunu inkar edebilecek kimse yoktur. Memleket alt üst olmuş durumdadır arkadaşlar. Her kimi başkan seçecekseniz, her kime ne görev verecekseniz bu sizin kendi iradenizdir. Buna dair bir şey söylemiyorum. Ama bunu yapacaksınız ya da bunu yaptıktan sonra fikir değiştireceksiniz veya bir başkasını oraya koyacaksınız diye devleti darmadağın etmeye hakkınız yoktur. Şu anda yaşadığımız istikrarsızlık ağırlıklı olarak partinizin, Ulusal Birlik Partisi'nin kendi içindeki istikrarsızlığın devlete ve kurumlardan yansıtılmasından başka bir şey değil maalesef. Ve bu doğru bir şey değil. Bunu yapmaya hakkınız yok. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Geldiğimiz noktada dışarıda herkes ve e, burada da herkes, kulislerde de herkes yeni bir başkan belirlemeksizin mevcut başkanın kenara çekilmesiyle bir başka milletvekilini kendi içinizde belirleyip onu başbakan yapacağınızı ve aynı U B P D P hükümetine devam edeceğinizi konuşuyor. Ne olacak denildiyse ve dışarıda ne konuşulduysa son iki aydır adım adım o oluyor. Dolayısıyla çok muhtemeldir ki böyle bir şey olacak ve siz de çok iyi biliyorsunuz ki böyle bir şeyin olması ertesinde bu memleket bir türbülans daha yaşayacak. En fazla üç ay sonra. üç ay sonra bir istikrarsızlık daha yaşanacak ve aslında memleket zarar görmeye devam edecek. Eğer çekinilen şey seçimse, şimdi değilse üç ay sonra o seçimi tekrardan tarihini konuşma noktasına geleceğimizi siz de biliyorsunuz. Sinirlenmeden, kızmadan, bağırmadan, usul hal ile bir kez daha, gerçi biz söylemekten yorulduk ama siz yapmaktan yorulmadınız, bir kez daha söyleme ihtiyacı hissediyorum. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanı Sayın Tatar'ın bu durumun oluşmasında onun da ciddi bir sorumluluğu var. Bir kere en baştan bir bakanın istifasını yürürlüğe e, koyamamış olması sizlerle birlikte ve bunun yerine hükümetin istifa noktasına getirilmesi, şimdi de e, çok büyük bir ihtimalle demokratik teamüllere aykırı bir biçimde Kıbrıs Türk siyasi tarihinde böyle bir teamül olmamasına rağmen parti başkanı dururken, grup başkanı dururken partiden bir başka milletvekiline hükümeti kurma görevini verme mesajı vermesi, ama bunun bir adım da ötesine geçerek bir adım da ötesine geçerek ben buna karar vermem, anayasal yetkimdir ama Ulusal Birlik Partisi karar versin, seçsin de yollasın bana bir isim demesi ve bunu kamuoyuna açık bir biçimde üstelik söylemesi vahimden de öte bir durumdur. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Cumhurbaşkanı anayasal yetkisini kullanacaksa demokratik teamüllere uygun bir biçimde kullanması gerekir. O teamülleri ihlal etmeyi geçin, şimdi bir adım daha ileriye giderek ben belirlemeyin, benim başım ağrımasın, Ulusal Birlik Partililer bana kızmasın, Ulusal Birlik Partisi kendisi bir isim belirlesin, yetkili kurullarına bana bildirsin derken neye dayalı olarak bunu söylüyor Sayın Cumhurbaşkanı? Hangi yasaya, hangi anayasa maddesine dayalı olarak söylüyor? Her şey ayaklar altına alınmış durumda ve bu yaklaşım kötü adam olmayayım diye O mantıkla şimdi başka e, ayakta kalan devlete dair bütün değerleri ve diğer kırıntıları da, onların kırıntılarını da yerle bir etmeye yöneliyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yeniden Doğuş Partisi'nin başkanı buradadır. Demokrat Partisi, Demokrat Parti başkanı burada değil ama şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yeniden Doğuş Partisi ile Demokrat Parti bu hükümetin bozulma noktasında güven oyuna geldiydim gelmediydim filan sebeple aslında hükümetin kurulmasına sıcak bakmadıydım noktasında hiçbir biçimde kamuoyunda e, samimi bulunmamıştır. Bunu tabii ki e, Sayın Arıklı bu bağlamda bir cevap vermek isteyebilir. Verirse de sevinirim, memnun olurum ama çıkın dışarıya, insanlarla konuşun. Hükümetin aslında şu anda Ulusal Birlik Partisi Başkanı ve Başbakan olan Sayın Sucuoğlu'nun bu görevden gitmesi için bu adımların atıldığını herkes bilmektedir, herkes konuşmaktadır. Kimse de aksini düşünmemektedir. O sözü edilen maddeler öyle olsaydı sizin tarafınızdan hükümet kurulmazdan önce hükümet programının haline getirilmek üzere bir şart olarak masaya konurdu. Herkes de e, bunu böyle değerlendiriyor. Ben yalın bir cümleyle bunu ifade etmeye ihtiyacı hissettim. Daha farklı düşünüyorsunuzdur eminim. Buradan onu e, ifade ederseniz ve konuşursak bunu memnun olurum. Şimdi Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, eğer çıkıp da hükümeti kurma görevi bizim partimizden başka bir milletvekiline verilsin yönde bir karar alınır veya bu yönde bir adım atılırsa benim özellikle hükümet milletvekillerine ve yani Sayın Başbakan burada değil, onun için genel sormak zorundayım. Belki grup başkan vekili de bir şey söyler ve Ulusal Birlik Partisi e, milletvekillerine gerçekten bunu hazmedecek misiniz diye sormak istiyorum. Bunu içinize sindiriyor musunuz gerçekten? Rahat mısınız yani bu konuda? Bunun böyle olması size normal geliyor mu mesela? Ben bunu sizlerden duymak istiyorum. Ya da sizlerin temsilcisi olan birisinden duymak istiyorum. Sayın Başkan, buradan hükümete ama özellikle Ulusal Birlik Partisi milletvekillerine şu çağrıyı yapmak istiyorum. Eğer siz gerçekten seçim sırasında iradeyi e, size emanet eden, temsil etmeniz için emanet eden seçmene ve e, sizi seçenlere yönelik olarak bir sorumluluk hissediyorsanız size çağrım şudur. Eğer illaki hükümette olmanız gerektiğine inanıyorsanız, eğer bu dönemde illaki hükümette yer almanız gerektiğine inanıyorsanız, o zaman Başbakanlık konusunda belki ısrarcı olmadan, ki belli ki başbakanı çok kolay bir biçimde harcayabiliyorsunuz. Dolayısıyla başbakanlık konusunda çok ısrarcı olmayabilirsiniz. Başbakanlık konusunda çok ısrarcı olmadan bir an önce Cumhuriyetçi Türk Partisi ile masaya oturun ve geniş tabanlı bir hükümet kurun. Bu memleketi gerçekten düşünüyorsanız veya illaki bizim hükümette olmamıza gerek yoktur diyorsanız, bu bizim düşüncemizdir. Halkın Partisi olarak düşüncemizdir. Eğer başbakanlık konusunda illa e, ısrarımız yoktur, hükümette olmak konusunda ısrarımız yoktur diyorsanız, o zaman hükümete dahil olmayın ama hükümetin kurulması için dışarıdan destek verin ve kendi içinizde bu sorunlarınızı bir an önce çözün. Çünkü istikrarsızlık sebebi ne isterse olsun sizin kendi içerinizde yaşadığınız tartışmalardan kaynaklanıyor ve bu devlet ve bu halk böyle bir istikrarsızlığı ve değerler erozyonunu ve kurumların yıpratılmasını hak etmiyor. Bunu bu halka ve bu devlete yapma hakkınız yoktur. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkür ederim Sayın Kudret Özersay.